CEYD-A'ya dışarıdaki bir siteden kopyaladığımız bir metni sesli okutalım isterseniz. Bunu nasıl yapacağız? Herhangi bir uygulama ya da bir browser, tarayıcı açalım. Diyelim bir haber sitesine girdik ve de oradan bir yazı okumayı istiyoruz diyelim. Şöyle bir şeye basalım. Şu istediğimiz yazıyı uzun tutarak şöyle mesela diyelim ki şuraya kadar okutmak istiyoruz. Şunu aldık. Bunu paylaş dediğimiz zaman CEYD-A ibaresinin üzerine bastığımız zaman
Hafta evde bir barbunya sofrası kurmanın inceliklerini yazayım dedim ama tadı, kokusuyla adeta büyüleyen, masada kendinden başka sadece roka ve salataya yer bırakan bu sultanlara layık balığın hikayesi tüm yazının konusu oluverdi.
CEYD-A size seçtiğiniz alanı okuyacaktır. İsterseniz bunu saklayabilirsiniz CEYD-A üzerine veya bunu hatırlatabilirsiniz veya paylaşabilirsiniz. Biraz saklaya basalım.
Ekim-Kasım barbunun en lezzetli olduğu zamanlar. Not aldım. Barbun dediysem, barbunya.
Gördüğünüz gibi
Tıpkı sebzesinin adı gibi balığının adını da kolaylık olsun diye kısaltarak söyler.
kendi not defterine bunu kaydetti. Listele. Listele. Kaydettiği notları da gördüğünüz gibi eklemiş.
1022 12 5. 3. Deneme yapacaksan, 18 Ekim 2022 12:33.
Bunu isterseniz bu notlarınızı silebiliyorsunuz. Şöyle yapalım.
Beni uyanacaksın, 18 Ekim 2022 11.
Sil diyelim. Bakın sildi.
5.